Kıymetli veliler, değerli gençler, sevgili çocuklar, bizi kavuşturan Rabbimize sonsuz şükrederek dersimize başlamak istiyorum. Bugün ne zaman çalışmalıyım ve zamanımı nasıl değerlendirmeliyim sorusunun cevabını vereceğim. Sevgili gençler, değerli çocuklar, öncelikle planladığımız zamanlarda çalışmalıyız. Bunun için önce bir çalışma planı yapmalıyız. Yaptığımız bu çalışma planında çalışacağımız vakitleri çok iyi tespit etmeliyiz. Örneğin on sekiz ila yirmi iki saatler arasında çalışacağım gibi. Kendimize uyacak, kendimizin uyabileceği bir planı katiyen kendimiz belirlemeliyiz. Çünkü merkezde biz varız. Kararımızı doğru almalıyız ve bu kararı aldıktan sonra mutlak surette planımıza riayet etmeliyiz. İkinci olarak zamanımızı çok verimli kullanmalıyız. Üçüncü olarak çalışma zamanlarımızdan sonra mutlaka dinlenmeliyiz ve ölçülü olarak helal dairede eğlenmeliyiz. Biliyoruz ki dinlenmek demek boş durmak demek değildir. Herkesin bir dinlenme metodu vardır. Örneğin bazısı bir şiir okuyarak, bir hikaye kitabı okuyarak da dinlenebilir. Meyve yiyerek de dinlenebilir, yemek yiyerek de dinlenebilir. Sevdiği bir belgeseli izleyerek de dinle, dinlenebilir. Dördüncü olarak uykumuza çok dikkat etmeliyiz. Uyku son derece önemli bir konudur. Uyku zamanlarını iyi belirleyemeyenler bir sonraki günde planlarını bozacaklardır. O gün uykusuz oldukları için planlarına uy- uymaları mümkün olmayacaktır. Bu sebeple de kendi sistemlerini bozmuş olacaklardır. Bu sebeple belli bir vakit belirlemeli, o vakitte uyumalı ve ertesi gün dinç bir şekilde kalkıp hayatına, programına devam etmelidir. Beşinci olarak gıdalarımıza, beslenmemize çok dikkat etmeliyiz. Sağlıklı olmalıyız. Bakınız Kanuni Sultan Süleyman ne güzel söylemiş. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Gerçekten de sağlık olmayınca hiçbir şeyin tadı tuzu olmuyor. Onun için dünyaya hükmetmiş koca Osmanlı Padişahı Kanuni sağlığın önemini bu cümleyle ne güzel anlatmış. İnsanların sağlığının kıymetini bilmesini istemiş. Bir nefes sıhhatin öneminin büyüklüğünü ifade etmiş.
Bir zaman öğrencim Mehmet bana plan nedir diye sormuştu. Ona şu şekilde cevap vermiştim. Mehmetciğim, senin gerçekleştirmek istediğin tüm işlerin için belirlediğin zaman içerisinde tüm yapacağın çalışmaları düzenlemene plan denir. Evet sevgili gençler, değerli çocuklar, plan çalışmalarımızın merkezine oturmalıdır. Kendi yaptığımız planı kendimiz uygulamalıyız. Buna kesinlikle riayet etmeliyiz. O zaman başarı kendisini bizim arkadaşımız yapacaktır. Başarıyla arkadaşça birlikte hayatımızın geleceğine doğru yürüyeceğiz. Muvaffak olacağız. Belli ve güzel yerlere gelip bu aziz millete, cennet vatana, şanlı devletimize inşallah hayırlı katkılar sunacağız. Benjamin Franklin'in güzel bir sözü var. Mazeret bulmayı iyi başaran kişinin başka bir şeyi iyi başardığı pek görülmez diyor. Yine meşhur bir sözdür ki yapmak istediğin bir şeye düşünerek karar ver. Verdiğin kararı da mutlaka gerçekleştir. İşte bu eğitimde başarı derslerimizin dokuzuncusunda ne zaman çalışmalıyım ve zamanımı nasıl değerlendirmeliyim sorusunun cevabını vermeye çalıştık. Kısaca özetleyecek olursak bir plan yapacağız. Planımızda her şeyi açık açık belirteceğiz. Kendi yaptığımız plana kendimiz riayet edeceğiz. Dinlenme zamanlarını iyi ayarlayıp dinlenmelerden sonra yeni ders çalışmaya aşkla şevkle tekrar başlayacağız. Uykumuza dikkat edeceğiz. İyi beslenip sağlıklı olacağız ve bahane üretmeyeceğiz. Çünkü mazeret üretmek, bahane üretmek kolaydır. Fakat bahane üretenler, mazeret üretenler başka şeyleri pek başaramazlar. İnşallah Rabbim hepimize başarılı bir ömür nasip etsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalınız.